Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynayacağız. Bayağı bayağı bir istedim bu oyunu. Bence siz de beğeneceksiniz. Tamamen ücretsiz bir oyun. Siz de indirebilirsiniz. Adını hemen size göstereyim. Adı şurada yazıyor. Real Moto 2. Real Moto 2. Tamamen ücretsiz bir oyun. Siz de yükleyip oynayabilirsiniz. Şimdi size bir şey göstereyim. Şimdi bu oyun çok güzel, tamamen ücretsiz. İkinci turda ben size bir hile göstereceğim hile. Ama yine sonuncu oluyorsunuz. Keşke birinci olsanız. Benim motorum 100 basıyordu arkadaşlar. Şimdi yani bilmiyorum niye. Şimdi en fazla maksimum 74 basıyor. Şimdi göstereyim size bir 74 şey bassın. Çünkü cidden bilmiyorum yani niye 74 basıyor. Bu arada arkadaşlar o kadar emek veriyoruz. Bir abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Ailemiz büyüsün. Daha 7 abonemiz var. Yazıklar. Daha bir 55 10 bile abonemiz yok. Bir büyüsün ailemiz ya. Bir abone olun lütfen. İzliyorsunuz geçiyorsunuz tabi. Ne güzel. Hayır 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 arkadaşlar, dışarı çıktım. Bu arada böyle bu dışarıya çıkarsanız yavaşlıyorsunuz. Belki oynayanlarınız vardır bu oyunu. Ön teker kaldırdı. Ben de kaldırdım da şu anda durmam lazım ama duramam. Çünkü yarışıyorum. Şuradan hemen geçeyim arkadaşlar. Şuradan gideceğim arkadaşlar ben. Böyle gitmiş daha kolay oluyor. Geliyorum motosikletçiler. Arkadaşlar bu arada oynayanların hepsi Türk değil ya. Hiç oynayan Türk yok. Şu anda ikinci turda size cidden çok garip bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar, maksimum 74 basıyor. Niye olduğunu da bilmiyorum ya.
Burada abi herhalde yokmuş burada demiş derken. Neyse sorun. Bu arada arkadaşlar bu mavilerde şey gitmiyor. Yani canınız diyorum. Hızınız gitmiyor ama bu toprakta gidebiliyor. Şu anda arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Önümde Franco Morbid var. Görüyorsunuz arkadaşlar hep İtalya, İspanya, Fransa. Yani hiç Türk oynayan yok. Bilmiyorum. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Roblox videosu attım. Onun ikincisini gelmesini istiyorsanız onu da bu videoya 15-20 abone atarsanız Real Moto 2 ile Roblox'un ikinci bölümü gelecek. Ve ilk turun kazananı benim. Birinci benim. Şu anda birinci ben oldum. Görüyorsunuz. Şurada da sıralama var. Bakın arkadaşlar hep İspanya, İtalya. Çoğunlukla İspanya var. Şimdi arkadaşlar ikinci turda çok garip bir şey göstereceğim. İlk önce birinci turu bitirmemiz lazım arkadaşlar. İkinci turda bu maçın ikinci turunda çok garip şeyler olacak. Avusturya. Avustralya. Avustralya. Adı ne ya? Avustralya. Avustralya. Aron. Franco Mori. Bu daha demin de yok muydu? Ha, Toto Rabbit de var. O da daha demin vardı. Aha, yine aynı şey gelmiş. Şu anda arkadaşlar 71 basıyoruz ve şeyi geçtik, Franco Rabbit. Şimdi Toto Rabbit. Toto Rabbit'i geçtim. Şu anda son önümde bir kişi kaldı. O da kim bilmiyorum. Efendim. Ben yarın yapacağım.
Lan bakın. Heh, şimdi arkadaşlar göstereceğim size o garip olan şeyi. Yarısına kadar gidiyorum. Tamam, burada fren tutuyoruz. Şimdi onların hepsi bizi geçiyor. Oh, öldürdü bizi lan. Şimdi arkadaşlar onların hepsi bizi geçti mi? Şimdi bekliyoruz. Onlar birinci yine roundu bitiriyor ama oyun bitmiyor. Şöyle göstereyim. Ben arkaya gidiyorum, onları engelliyorum kazanmamaları için. Zaten geçseler de kazanmıyorlar. İlla ki benim de bir tur atıp kazanmam lazım. Şimdi onları öyle öldürüyorum. Lazım istiyorum. Burada şimdi fren tutuyorum. Burada geldiklerinde onlara önüne geçiyorum. Onlar bana çarpıyor, bitiremiyor. Göstereceğim şimdi.
Adam beni merak etti.
Bu arada arkadaşlar yanımda Bora var. Onun kanalı yok ama.
Düzgün oyun videosu çekelim. Adamların hepsini çarparak.
Bakın arkadaşlar şimdi siz ön teker kaldırmıştı daha demin. Ben de kaldırdım ön teker, gördünüz. Böyle geriye gidince birden gaza basınca oluyor bu. Şöyle geriye gideyim. Birden gaza basıyorum. Aa, bu sefer olmadı. Ne olmadı? Aha geliyorlar arkadaşlar. Şurada mavi şeyler gözüktü. Geliyorlar. <laughs>
Hadi Orhan. Yapsana.
Bir gelsinler. Geliyorlar. İlla ki biri bana çarpacak.
Aha bak biri çarptı arkadaşlar. İkinciydi. Şimdi aha biri daha çarptı. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bu oyuna daha fazla like atmamızı istiyorsanız abone olup bu Valla ben sinirim bozuluyor ya, bilmiyorum. Konuşmayı unutuyorum sanki arkadaşlar ya. Heyecanlanıyorum herhalde. Videoya 20 15 hadi. 15 like gelirse Real Motor'un ikisi ve Roblox videosunun ikisi gelecek. Sizi bekliyoruz. Görüşürüz.